Evet arkadaşlar. Sonunda Dijital Sirk'in part 3'ü geldi. Evet, devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Hatırlıyorsun. Yok, burada kalmıştık. Evet arkadaşlar. Pomni yine çıkış kapılarını açarak koşuyor. Evet. FNAF müziği niye geldi? <laughs> Neyse. FNAF müziği bir an geldi yani. Aa, arkadaşlar o bilgisayarı gördünüz yani. Bekleyin. Bekleyin bir. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Bakın. İşte Pomni bu bilgisayardaki bu VR gözlüğünü takarak dijital sirke geldi. Yani şu an gerçekte. Delirmeye başlıyor burada da. En azından soyutlanmıyor. Durun. Bir tane de gizem var. Bakın. Bunu gösteriyorlar ya. Bunu göstermenin sebebi Caine ve Abel. Caine'i biliyorsunuz zaten. Abel da Caine'in kardeşiydi. Evet. Şimdi koridorun sonuna geçtik. Ve boşluk. Benim mekan. Aç. Benim mekana geldik. İyi, az kaldı valla. Part 3 de son olabilir. Evet. Gördüğünüz gibi. Oo, dümdüz devam Pomni. Zaten o boşluk gerçek çıkış kapısı.
<laughs> Ah baba, her zaman bana aynı cümleyi söyletmeyi beceriyorsun.
Evet.
Ne? Kaçık saatimde bu saatte acil bir durum mu?
Bakın arkadaşlar, bakın. tvakivasi.com. Eğer burayı Google'a aratırsanız bir tane video çıkacak. Orada Caine'in gerçekteki hali var. Ben o videonun Türkçesini YouTube'dan buldum. İsterseniz siz de izleyebilirsiniz.
Vati.com Türkçe videosu yazın çıkar herhalde. Yani ben tam öyle yazmadım.
Hay aksi, biri hiçlik odasına gidiyor.
Yani boşluk.
Tüm sürprizi bozacak.
Sürpriz dediği şey çıkışın olması. Baba da öyle baktı sana. Evet.
Ucuz atlattık.
Şimdi
Burada neler olmuş böyle? Aa doğru. Benim halt yemem.
alt demek.
Kane, Kaufmo bir çeşit Kafmosis'e girip soyutlandı.
Kalk bu ise.
Kaufmo soyutlandı mı?
Neyse.
Niye kimse bana söylemedi?
Çünkü burada değildin kardeşim.
Hadi anacığım, selametle.
<laughs> Hadi anacığım selametle. Çok geriye sardım.
Aynı cümleyi söyletmeyi beceriyorsun. Tüm sürprizi bozacak.
Hadi bakalım. Az kaldı.
Yemem.
Kane, Kaufmo bir çeşit Kafmosis'e girip soyutlandı.
Tamam. Az kaldı.
Kaufmo soyutlandı mı? Niye kimse bana söylemedi?
Şimdi.
Hadi anacığım, selametle.
Anacığım selametle. Ve diğer soyutlananların yanına.
Vay be. Kaufmo'nun öylece vazgeçtiğine inanamıyorum yani.
Evet.
Alınma Kinger ama ilk sen gidersin diyordum.
Teşekkür
Doğru bu arada Kinger. Çünkü ilk gelen. İlk geldiği için şimdiden gitmesi lazım.
ederim.
Buradan anlıyoruz ki Kinger'a herhangi bir konuda asla güvenemeyiz.
Ne alaka?
Acı çekiyorum burada.
Heh, tamam. Tamam. Düzeldi Ragatha'da. Pomni'nin eli de düzeldi. Tamam.
Ayrıca şu çıkış konusunda yalan söylediğim için özür dilemeliyim.
Ne dedim ben?
Biliyorum hepiniz bir çıkış olmasını delilerce umuyordunuz ama öteki tarafına ne koysam diye çok kafa yordum ve asla bulamayınca öyle kalıverdi işte.
Yalan söyledi dedim. Evet.
Bildiğiniz üzere bitmemiş işlerimi paylaşmaktan hiç hoşlanmam.
Şimdi akşam yemeğine az kaldı.
Özellikle de sonu hiçlik odasına çıkıyorsa.
Bitmek üzere.
Her neyse, gördüğüm kadarıyla Glowing Kraliçesini yenmeyi başarmışsınız.
Güzel bir filmdi.
Macera bittiğine göre ödül olarak güzel bir ziyafet çekmeyi hak ettiniz. Yemekler Bubble'dan.
Yasal olarak katabileceğim kadar çok sevgiyle hazırladım.
İyi oldu, bayağı acıkmıştım.
Hiçbir şey yapmadın ki.
Ve başlasın.
Ne yani, acıkamaz mıyım?
Ve müzik başlasın.
Yani teknik olarak hayır, çünkü zaten bu dijital dünyada uyku ve beslenme gibi ihtiyaçlarımız yok. Burada yemekten alabileceğin tek şey yemeğin sanal tadı ki o da seni doyurmaz.
Aman ne boş yaptın be. Ne zamandan beri dijitalog oldun sen?
Dijito ne?
Bakın bilgisayarın içinde olduklarının kanıtı geliyor şimdi. Ve son. Evet arkadaşlar, sona geldik. Arkadaşlar film bence çok güzeldi. Glitch Türkçe tekrar söylüyorum. Video helal et. Aldım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi hoşça kalın. Hepiniz hoşça kalın. Bir toparlayamadım ya. Görüşmek üzere.